Merhaba sevgili anneler ve anne adayları. Bugün sizlerle yeni doğan bebeklerde ne tür yataklar tercih edilmeli ve yastık kullanımı ile alakalı konuşacağız. Yeni doğan bebeklerde çocuk hekimlerinin de önerisi 2 yaşına kadar yastık kullanımı olmaması. Çünkü yastık kullanımına bağlı boğulmalar ya da ani bebek ölümleri adını verdiğimiz ölümler gerçekleşebiliyor. Yani yastık kullanmanıza gerek yok. Yatak tercih ederken de ortopedik yatak kullanmanıza gerek yok. 2 yaşa kadar özel bebek süngerleri dediğimiz normal süngerlerden bir tık daha kalın ve biraz daha belki sert süngerlerden oluşan özel yatakları tercih etmenizi öneriyoruz. Bebeklerin ilk doğduğu zamanlarda beslenmelerine bağlı gaz şikayetlerine bağlı özellikle reflü sorunları olabiliyor. Bunun için de özel reflü yatakları bulunmakta. Bu reflü yataklarını bebek mağazalarından temin edebilirsiniz. Yataklar bu şekilde baş kısmından ayak kısmına eğimli bir yatak. Böylelikle bebeği yatırdığınızda kafa kısmı yukarıda kalacağı için herhangi bir kusma durumunda kusulan maddenin ciğerlere aspirasyonunu engelliyor. Ve bu yatakların genelde yanlarında bulunan kollukları sayesinde bebeğinize yan yatış pozisyonunu rahatlıkla verebiliyorsunuz. Çünkü yeni doğanlarda özellikle düz yüzüstü ya da sırt üstü yatış önerilmiyor. Yüzüstü yatış boğulmalara neden olabilir. Sırt üstü yatış da yine kusmanın ciğerlere kaçmasına sebep olabilir. Bu yüzden yan yatırmamız lazım ve bu kolluklar sayesinde rahatlıkla bebeğinize yatış pozisyonu verebilirsiniz. Aynı zamanda yatağın alt kısmında bulunan bir aparat sayesinde de bebeğin yataktan kayıp düşmesini engelleyebilirsiniz. Bu yatakların kullanımı oldukça konforlu oluyor. Eğer ki reflü yatağı temin edemediyseniz de bebeğinizin yatağının baş kısmına herhangi bir havlu, battaniye, nevresim katlayıp kıvırarak yatağın altına koyduğunuzda yine bebeğin kendi yatağı da eğimli bir hal alacaktır ve böylelikle bebeğin baş kısmı yukarıda olacaktır. Yine kusmaların ciğere kaçmasını engelleyecektir. <clears throat> Bebek yataklarının içerisini oyuncaklarla ya da süslü yastıklarla doldurmamanızı öneriyoruz. Yine bebek boğulmalarını önlemek amacıyla. Ama yatağın içerisine belki küçük bir yastık ya da yine kıvrılıp katlanmış bir nevresimle bebeğe rahat yan yatış pozisyonu verebileceğiniz bir ürün kullanabilirsiniz. Bebek yatak seçimleriyle alakalı konuşacaklarımız bu kadar. Eğer aklınıza takılan sorular olursa <clears throat> bizimle iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Mutlu günler.